Kocaeli Milletvekili Mehmet Aşıla. Buyurun Sayın Aşıla.
Maalesef bırakın vatandaşını korumayı, üretimi teşvik edip helalinden para kazanmak varken şans oyunlarının cazibesini artıracağız diyen bir idareye sahibiz. Şans oyunlarından, bahis oyunlarından değil de yasa dışı bahis oyunlarından rahatsız oluyorlar. Memleketi açık hava kumarhanesine çevirdiniz. Devlet eliyle yasal düzenlemeyle kumar kapsamından çıkarılan şans oyunlarının da aslında kumardan hiçbir farkı yoktur. Çünkü bunlar da şans üzerine kurulu ve insan emeğinin zarara uğratıldığı oyunlardır. Dolayısıyla ne devlet eliyle ne de devlet kontrolünde kumar oynatılmasına izin verilmemeli, şans oyunlarıyla insanların emeğinin zarar görmesi önlenmelidir. Kumardan gelen haram, haram parayı ben milletime hizmet olarak sunamam diyerek kumarhaneleri kapatan Erbakan hocamız gibi bu işi sonlandırmak da bize düşecek galiba diyor. Teşekkür ediyorum.